Bunlar nerede ya? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Cips yiyoruz.
Cips sağlığa zararlı dedim diye burada mı yiyorsunuz gizli gizli? Nuri?
Dün sütünden.
Bu da zararsız bak bunu evde de yedik ya.
Siz şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Dur.
Bütün bütün yutuyorlar.
Fark ettim fark ettim.
Şimdi bak bunu böyle ekmeğin arasında döşeyeceğim tamam mı?
Geçin içeri.
Yeşil Doritos.
Yer misin?
Hayır. Şaka gibisiniz küçük çocuklar gibi.
Yer mı?
Ne güzel ya bu. Ekmek
Ben de diyorum bunlar nerede? Deminden beri sizi arıyorum evin içinde. Gizli gizli balkonda cips yemek. Hayret bir şeysiniz.
çok keyifli gerçekten.
Ha?
Kendine gel.
Yer misin?
Hiç anlatsa.
Hı?
Duydun mu?
Hamam hamam sesin oradan geliyor.
Onu demedim. Talha duydun mu?
Neyi?
Yok.
Nasıl yo ya? Nuri sen?
Yok.
Sen zaten duymamışsın.
Neyden bahsediyorsun?
Dinle.
Bak yine geldi.
Gelmedi.
Geliyor ses geliyor.
Geliyor.
İnce bir tiz bir ses.
Hiçbir şey demiyorum.
Nuri.
Allah belanı dokunma.
Allah canından perde açılmış. Çok korktum.
Ne? Nere aç?
Ağaç kımıldıyor ya. Gerildim yani.
Telefonum nerede benim? Telefonumu kaybettim.
Ne bileyim ben telefonun nerede? Sesi dinle. Ha? Aman be.
Ses yok.
Duydunuz mu?
Var var bağırtı ses gibi bir ses.
Ya nasıl duymuyorsunuz ya?
Çeker misin?
Dinleyin.
Abla bunu sadece ikimiz duyuyorsak sıkıntı var.
İkiniz bozuldunuz mu? Gözüme de salak.
Bence onlar duyuyor da duymak istemiyorlar.
Vallahi duymuyorum.
Ben vurmam.
Dur bir sus.
Geliyor ya.
İşte bak.
Oğlum iyi misiniz la?
Nuriye sesi dinle.
Ben ben
Aşağıdan geliyor.
Aşağı mı? Hayır.
Bana, bana öyle geldi.
Yürüyün.
Aha.
Ah! <laughs> Duydun mu?
Duydum da.
Beni duydum.
Söyle ışığı kapat bir şey yap.
Ses var çıtırtı geliyor. Bir şeyler kırılıyor gibi.
Yukarıda bir şey var.
Olsun.
Işığı da yaktı.
Çekilin be!
Bak çıt çıt ses geliyor musun? Kemik kırılması.
Sen ne yapıyorsun be? Manyak.
Nuri! Manyaklaşma ne olduğunu biliyor musun da?
Yok illa kışkırtma var sonra.
Çıkın da bakın.
Bir şey yok ya. Dur.
Işık yandı.
Çıkın da.
Nasıl bir şey olmayabilir?
Şey gerek yok.
Çıkın da bakın.
Kapıyı açıp gidelim. Kapıyı açıp gitmek mantıklı.
Nuri! Söyle gel buraya.
Duyuyor.
Çıkabilen baba yiğit var mı?
Duyuyor sesi?
Benim kemiği kırılıyor gibi.
Çıtır çıtır.
O Süheyla'nın sesi akıllı.
Tı. O neydi?
Ay baba kral.
Kim ne istiyor şimdi?
Lan onlar adam mı dövülür lan?
Ben seni şimdi burada bir döverim.
Nuri az daha gürültü yap. Çıkın yukarı.
Canı seviyorsan al.
Ben tutamıyorum.
Sen.
Ben daha da, ben daha da işkence.
Nuri dalga geçme yukarıda bir şey var ışık bile yandı.
Şu hareketinden sonra ben seninle dostluğumu da bitirdim artık.
Çıkın da bulun. Yürüyün sen de.
Ne?
Yürü.
Bir gelmeyin yanımda.
Aa!
Sen bir evi git bakayım.
Bir durun.
Çarparım ha.
Ya yukarıda bir şey var ışığı bile yandı.
Anne geliyorlar ben ben.
Yürü.
Yürü.
Beni mi iteleyeceğim manyak?
Hadi.
Nuri, Nuri. Işık sallanıyor.
Ne?
Nasıl ışık sallanıyor akıllı.
Bir çakmak çaktı.
Yok deme.
Telefonun ışığı.
Yo vallahi ben ışık ışığa doğru gidemem.
Yürüyün.
Çekil.
Talha düş önlerine şunların ya.
Çekil ulan.
Ne o da öyle diyor.
Hepsi gitsin de ben en son şey yapayım.
Yürü Talha.
Kaşıma.
La oğlum ayağım.
Aa!
Nuri bak beni hep yalnız bırakıyor.
Oğlum yalnız çekilin arkamdan ben gideyim. Bir
Gel gel.
Yalan.
şey olursa doğrudan buraya zıplarım. Çekil ne olursun.
Nuri bak üçünüz de buradasınız yukarıda ışık.
Yürü be. Yaslanma bana çekilirim düşersin. Çekilirim düşersin. Çok
Aç aç aç.
Kim?
Ne varmış orada?
Şuraya gel de açayım.
Işık oradaydı ama oradan yandı ışık.
Hayır ya. Bak ben alakadar etmez.
Gofret mi yoksa orada? Yürüyünsene.
Hayır. Yürü.
La bir sus la.
Ah!
Bir şey yok burada.
Sen kör olma ihtimali...
Yok.
Çıkın yukarı.
Hani işe yaramıyordu?
Nuri bulduğun her şeyi fırlatma.
Atma be!
Susun bir. Aa! Lan!
Nuri.
Kır.
Bir dakika. Geldiysen üç kere vur. Gelmemiş. Yok.
Üç kere vuracağım ben şimdi seni.
Çık yukarı.
Nuri.
Nuri çık yukarı.
Nuri.
Test ettim neyi?
Işık sallanıyor.
Ne yapıyor?
Işık sallanıyor.
Deprem.
Seni.
Bana öyle.
Sen sallanıyorsun bence.
Hadi başlıyor.
Hı.
Bir şey yok.
Sallanacağım şimdi yürü ya.
Çıkın artık.
Şuraya bak istersen burada da olabilir.
Aç şöyle.
Be- ah!
Ya!
Çekil be çocuk.
Anda hiçbir şey yok vallahi. Tertemiz.
Git bak.
Buraya ben...
Kapının arkasında var yürü.
Sen de yürü.
Hey.
Bunların ikisi çok korkak yürü. Tam ora boş temiz.
Ben buraya baktım.
Tamam yukarı.
Ben de oraya baktığıma göre
Orada var.
Nereye bakın? Çık Nuri. Nuri.
Allah arkanda bir şey yok.
Nerede var?
Şaka yaptım.
Talha. Nuri. Yukarıdaki odayı arayın.
Aman ben gitmem oraya. İki tarafın da kapısı açık ben alakadar etmiyor.
Tamam önce açık açık olana bakalım.
Çok, çok işim var.
Niye hep çişi var ya?
Korkudan geliyor bence.
Çekil arkamdan.
Biriktiriyor musun sen? Ne yapıyorsun?
Oğlum beni kaldıramazsın. Zıplayacağım, kaçacağım. Çekil.
Tamam.
Manyak ya.
Tamam abi gitsen o tarafa doğru.
Talha. Boş mu ora?
Gibi gibi.
Nerede?
Sen korkutuyorsun.
Gibi gibi mi? Git de bak.
Senle ben daha var ya.
Manyak mısın?
Huu.
Tuvalete bile gittim. Ben daha da hiçbir. Niye böyle bir şey yaptın?
Korktun mu?
Umarım korkarsın.
Nuriye vurmak için kaşırsan.
Korktun mu?
Korkarsın ve altına işer filan.
Bu, bu, bu gürültüyle yakalanacağız.
Ah, tuvalete bakmadık bir çekil be. Ah!
Tamam bir şey yok.
Çek.
Beni deli ediyorsunuz.
Merhaba abi.
Yukarıyı arayın. Yürü Nuri.
Bak buralara hep ben baktım anne.
Kapıyı it, kapıyı it, kapının arkasında bir kapıyı it. Allah çarparım o.
Düşersiniz dikkat edin.
Vallahi burada bir şey yok.
Yok mu? Nuri yapma.
Manyak ne yapıyor?
Gofretin topuyla oynuyor herhalde.
Dans ediyor da ne yapabilir?
Hiçbir şey yok.
Tamam son oda kaldı.
Tam şuraya da bak.
Bu iki yere ben baktım.
Ben burada.
Oraya da bak dedim oraya girdi ya.
İki yere ben baktım.
Yürü Nuri. Nuri yürüsene niye bu kadar korkaksın oğlum sen ya?
Şaka mı?
Çekil. Çekil. Çekil ben açacağım çık.
Talha çık oradan.
Çıksana be.
Vurup durmayın şu kapılara.
Ben niye deney faresi gibi?
Hayır sadece çık. Ağzına.
Lan!
Söyle!
Ne?
Bir şey var yukarıda.
Bağırma be.
Ha, Talha nerede? Bilmiyorum.
Korktun mu?
Vallahi bir şey yok.
Hala be.
Korktun mu? Ben çok korktum.
Bu niye çok iyi?
Korkudan bacakları tutuldu herhalde.
Ya yürüsene be.
İşittim mi ne yaptım?
Bana bir şey dedi.
Sana ne demiş olabilir?
Korktun mu?
Korkmadım.
Çok, çok korktum.
Yalancı.
Korkmadım eee, çünkü artık patlayan şey var ötmünü. Öyle o,
Sinir krizi geçireceğim.
Ödmün öyle ya.
o, o benim patladı. Şöyle bir tuttum böyle böreğim böreğimden. Şurada.
Farkında mısınız?
Ne?
Evde biri var.
Aa, bayağı iyisin ha.
Ben bir şeyim iyi ya böyle. Böyle bir şey.
Ayı gibi.
Ay gibi.
Aykır.
Ne?
Öküzümsü bir varlık.
Aykır.
Öküzümüz var.
O aygırın saçlarını gördüm.
Bu, bu- bana ne oldu? Korkudan tüylerim dökülmüş.
Bir şey yok ya.
Bir baksana bir şey yok mu?
Bakayım bırak.
Korkudan tüylerim dökülmüş.
Tüylerini bırak. Geldi mi? Geldi mi?
Bak bırak bakayım.
Ha benim tarafıma bırak bakayım değil mi?
Bakayım.
Çıkın arayın bulun onu.
Hayır, hayır.
Nuri!
Orada bir şey var açma. Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle.
Çıkın da bulun.
Abla balkonda bir şey var.
Nasıl?
Şaka yap.
Bana bak çocuk.
Ya olabilir yani onun için ben.
Kapı kilitli değil olabilir. Nereden çıktığı belli olmuyor tuhaf yaratıkların.
Hadi.
Açlar
Açma, açma.
Doğru.
Canını
Kapının ağzı...
Ne?
sevmiyorsan aç. Ha.
Aç.
Kapıda bir ses var.
Biliyor.
Bir şey yok.
Yalan dolan. Hiçbir şey yok.
Tamam ikimiz arayalım o zaman.
Allah ses. O ses kim yaptı?
Sen yaptın oğlum.
Ben daha da bir yere gittim.
Lan ben hiçbir şey yapmadım.
Ben yaptım ben. Yürü.
Allah bu saatten sonra sana da güvenim sıfır. O hareketten sonra.
Çık çık salona bak.
Böyle bak. Kemik sesi var böyle kıtırt.
Yukarıdaydı ya.
Bak, ay, bak şu.
Yok oğlum salon. Kedi vardır kedi.
Kedi kendini mi kütletiyor?
Evet.
Ya ne alaka ya?
Kütükçü.
Geçin.
Yok.
Bakın kaçarak bir yere varamayız.
Oo çok gerici.
Üç kişisiniz bir de ben dört.
Var mı?
Yok yok yok.
Anladım.
Ne gördü onlar?
Bilmiyorum biri üç tane taklattı bir yere çöktü.
Sen ciddi misin?
Evet.
Hangisi çöktü hangisi attı?
Nuri şu an yerde baygın yatıyor. Ana.
Buraya mı geldi? Neye benziyor neye benziyor?
Tavanı görüyorum bir susar mısın be? Işık söndü.
Işık yoktu ki zaten.
Duyuyor musun?
Nuri'yi alsak bari içeri.
Nuri.
Nuri!
Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum.
Ay, Dalaymış o. Gir.
Bir şey değil mi?
Ne? Şunu alın içeri bayıldı bayıldı oraya.
Ben şurada duruyor ben giderim.
Gitti mi?
Ya iyi.
Orada yok.
Şunu al içeri şunu içeri al.
Orada yok.
Gel ya buraya. Var ya seninle uğraşmaktan cidden canım sıkıldı.
Söyle.
Merhaba.
Ne var be?
Gelsene buraya. Orada tek başına mı kalmak istiyorsun?
Ha bunlar.
Söyle ya odandaysa.
Bana ne?
Burada yok.
Ya odandaysa?
Yok. Atma ya orada değildim.
Bir şey yok.
Aa, salak mısın sen? Orada ya işte. Nuri. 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 Nuri.
Sana be çocuk sen niye dua okuyorsun? Sorumlu musunuz be? Ne yapıyor bunlar?
İyi.
Çok
Okudum üfledim.
Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Kendine geldim ya.
Talha sen kör müsün?
Bana görünmedi ki bir şey.
Çok
Sonradan gördüm.
Ya sen?
Ne be?
Ka kamufle olmuş.
Nereye gitti?
Benim kataydı bana ne soruyorsun?
Nereye gitti?
Bir yere gitmedi. Valla bakacağım şuraya. Yok. Bir şey yok.
Ne var be? Ne koşuyorsun be kadın?
Mutfakta, mutfakta.
Kim mutfakta?
Ya yok burada bir şey yok ya.
O şey, o şey mutfakta.
Vallahi yok.
Vallahi mutfakta.
Ya bu manyak ya.
Camı çalıyor, camı, camı, camı.
Ne camı be? Mutfakta cam mı? Bak.
Balkon camında.
Yok. Allah halüsinasyon görüyorum bir şey yok.
Yok burada yok.
Çık da bak. Git çık da bak.
Göremiyorum ki kimseyi.
Burada yok.
Kör oldum.
Vallahi yok burada yok.
Nasıl ya?
Dur hatta balkona da bakayım.
Bu galiba ışınlanıyor.
Balkonda da yok.
Ha ben de buradan bakayım.
Allah da sizin var ya.
Yok.
Körler.
Ha burada da yok.
Nasıl yok ya?
Burada da
Aa, hayır.
Ne?
Ya kapı açıkmış.
Var ya.
Aa!
Peki baba buraya girelim saklanalım.
Hayır.
Balkon en güvenlisi.
Hayır.
Mutfak bence.
Mutfağa hiç güvenmiyorum.
Lan oğlum kimse yok baktı.
Ben de balkona baktım balkonda.
Beraber baktık.
Ya biraz önce balkondaydık. Uçtu mu bu şey?
Allah.
Işınlanıyor.
Bence gitti. Yok.
En güvenlisi bak ben gidip balkona oturacağım.
Ben. Şimdi şuradan gidelim. Ortada buluşalım.
Ben gelmem.
Ha balkon şurada oturacağım.